Arkadaş girsene. Senin burada ne işin var? Nasıl ne işin var lan? Sol şeritteyim ben. Allah Allah. Hayır da sen kimsin ya? Sen, sen kimsin? kimsin? Muhatabı mı Sen olursan... mi var? Hayır, Hayır yer mi yoksun? Git belanı başka yerden bul. Sen bu. başka yerden bul. Tamam, bu. belanı başka yerden bul. Bilinle ne gidiyorum. Bak, Boşuna. büyüklerinle de nasıl konuşacağım Vallahi öyle. büyük küçük umurumda değil. Sen Belli de zaten saygısızsın. Sen de öylesin. Bak şu çok hareketlerine. Ben kendi hemşisinle muhakkabım. Aynı Senin gibi. Çok hal hareketlere bak. Ya defol git. Bana bak, bana bağırma. He, bağırsam, bana mı bağırma. Bağırsam, bana mı? bağırma. Sen kimsin lan bana bağırıyorsun? He, sen kimsin bak. bana bağırıyorsun? Bak, hareketlere bak. Bana kimsin Sana bağırıyorsun sen? Sana bu motoru sen? verenin ağzına var ya. Ben de senin ağzına. Ben de senin ağzına. Ben defol git. Hadi git. Bak bebe. Lan diye konuşma. Bak bana el Tamam. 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 Terbiyesiz terbiyesiz, bu kala kala konuşuyor. Yengensiz! Ya çekelim elini Ben senin plakanı aldım! Ben senin plakanı aldım! Ben senin plakanı aldım tamam mı? Kameram da açık senin ağzını tükürdüm senin tamam mı? Senin ağzına tükürdüm! Polis sana eğil ya polise. Ara lan polisi! Binde git. Hala hareketlere bak ya. Hadi. Ben seni var ya. Ya binde git git daha konuşma ya. Binde ben seni. git. Hadi kalmadan tüm Ben seni var ya bitirdim. Tamam bin. seni var ya bitirdim. bize var. Tamam. Polis arayacağım. Bekle polis arayacağım. Bekle polis arayacağım. Bekleyecek bu geç Polis olalım. arayacağım ya ben Bana tekme basıyor Hayır tamam, hayır gel. polis arayacağım Sen bekleyeceksin burada Sen burada be... Sen yürü. bekleyeceksin burada Polis arayacağım Bekle Polis arayacağım bekle Polis arayacağım diyorum Polis arayacağım bekleyeceksin Polis arayacaksın ediyorum. Üstüme sürüyor gibi. Gel çabuk gel. Ara lan. Polis yapalım. bekle. Hadi bekliyoruz ara. Bekle. Ara. Bekle. Burada. Bekleyeceksin. Bekleyeceğiz arıyorum. Çabuk gel buraya polis arayacağım. Kadın da var evet. Arka sadece hareket yapay bir ışıklardayım Adam ayağıyla vurdu. Pasta evet. Adam ayağıyla vurdu. <laughs> polis arayacağım. Çabuk gel. <laughs> Çabuk gel. Buranın adı ne? Buranın kanal. Burası kanal değil mi? Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Şey Ağlıyor. Seni var ya. Bu ar öldürürüm bunu. Sen bekleyeceksin. Bak, defol git. Bir... Bekleyeceksin. Eve bırakayım git Benkle, bekleyeceksin. polis çağır. Bekle, bekleyeceksin. Ben Hadi. polis arıyorum bekle. Bekleyeceksin. Çocuğum korkuyor. Polis bey geliyor. polis geliyor. Polis bekleyeceksin. Bak elimde kalırsam çocuğu mu alıyor? Sen bak öldürürüm seni telefon. Sen bekle. Bak gel. Bekleyeceksin. Parmağını kırar mısın? Bekleyeceksin mi? sen. Sen bekleyeceksin. Geliyor polis geliyor bekle. Geliyor bekle. Ben, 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 ben. Gel ben, ben, ben. gel. Polis arayacağım. Polis arayacağım. Polis arayacağım dedim belanı başka yerden Polisi arayacağım ben. Ya, dur, ya. Bak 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 Lan ne yapıyor çocuk, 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 çocuk var Lan çocuk var Çocuk var çocuk var Çocuk var Çocuk var Çocuk var Ben de duvar Çıkma. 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 Polis çağırın be. Olsun. Ne olur polis.